Evet, gel hayatım. Başlayabiliriz.
Sayın Müdürüm, Müdür Yardımcım, kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Evet, 2023-2024 Maltepe Şampiyonu olarak karşınızdayız. Bu yolculuğa ilk başladığımızda hayallerimiz vardı. Bu hayaller uğruna çok çalıştık, özveri gösterdik. Bildiğiniz üzere Maltepe Şampiyonluğu artık bizim için başarı değil, bir alışkanlık. Kupa kaldırma törenimizde sevincimizi bizlerle paylaştığınız için hepinize teşekkür ederiz. Bu gurur hepimizin.
Başarımızda emeği geçen okul müdürümüz İbrahim Ekşi, müdür yardımcımız Muhammed Emin Arıkan ve kıymetli öğretmenimiz Manal Yaygın Kırdemir'e çok teşekkür ediyoruz. Üçüncü kez İstanbul şampiyonu olup kupamızı sizlerle birlikte kaldırmak için sabırsızlanıyoruz. İyi ki şehit öğretmen Nevzat Akdemir öğrencisiyiz. Şimdi takım arkadaşlarım sizlerle duygu ve düşüncelerini paylaşacaklar.
Bu kupa ve madalyaları hakkımızla aldığımız için bütün takımımı gururla kutluyorum.
Yeni gelmedik, geri geldik. Şampiyon burada.
Seksek çalışmalarımda elendim, vazgeçmedim.
Nasıl? Aklında kalanı söyle.
Seksek çalışmalarında elendim, vazgeçmedim. Hep çalıştım, çok çalıştım.
Mutlu oldum. Mutlu oldum.
Takımıma
Vazgeçilmezi oldum.
Takımın vazgeçilmezi oldum.
Tamam.
Bazıları sadece başarıyı hayal ederken bazıları ise başarıyı gerçekleştiriyor.
Bu turnuvada yedek oldum, üzülmüyorum. Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum.
İstanbul şampiyonluğumuzu birlikte kutlamak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Bunu keseceğim sonra. El sallayın. El sallayın hep. 3, 5,
7, 10, Nevzat Akdemir şampiyon. 3, 5, 7, 10, Nevzat Akdemir şampiyon. 3, 5,